Hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile birlikteyiz. Sürekli video atamıyorum. Yoğunluk, iş, güç koşturmadan dolayı. Şimdi bu videomuzda araç yağ bakımımı yapacağım. Bir de aks körüklerimden bir tanesi yırtılmış. Onu değiştireceğim arkadaşlar. Bu esnada tabii bir önceki bakımda kullandığım e, Liqui Moly e, TopTec dört bin yüz yağdan kullanacağım yine. Ondan bahsedeceğiz biraz. Yağdan öncelikle memnun muyum diye başlamak gerekirse memnunum. Gayet verimli bir şekilde kullandım. Hiçbir sorun yaşatmadı bana. Gerek motor sesimde, gerek sabahları soğuk çalıştırmada olsun, performansta olsun. Daha önceki yağ bakım videomdan da zaten tarih olarak fark edersiniz. Daha uzun aralıklarda yağ bakımı yapıyorum arkadaşlar. Aracı çok fazla kullanmadığım için hem kilometre olarak hem de yıl olarak birazcık daha uzun ömürlü olsun diye TopTec dört bin yüz tercih etmiştim Liqui Moly'yi. Zaten bu yağın en büyük sunduğu avantajlardan bir tanesi daha uzun ömür sunması, daha uzun bakım aralığı sunması. Kendi sitesinde falan da bundan bahsediyor zaten. Öncelikle yağ alırken güvenilir bir yerden almak önemli arkadaşlar. Çünkü çok yağların sahteleri oluyor. Bu Liqui yağı da zaten bilen bilir. Motül, Liqui Moly gibi çok çok iyi yağlar var piyasada. Bu Liqui de onlardan bir tanesi. Gayet performansı güzel, iyi bir yağ. Alırken de dediğim gibi bilindik yerlerden almakta fayda var. Çünkü sahtesi çok oluyor. Sahtesini falan anlayabilmek için arkadaşlar bu arkasındaki kağıdını böyle çekiyorsunuz. Altında bir kat daha oluyor orasında. O açtığınız katta da diğer farklı bilgiler yazıyor falan. Birincisi oradan anlıyormuşsunuz orijinal olduğunu olmadığını. Yine farklı birkaç tane daha şey var. Kapağındaki bazı işaretlerden, kapağını böyle çektiğinizdeki bazı farklılıklardan falan. Onu internetten bakarsanız daha verimli bir şekilde neler olduğunu tam öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben de ezbere bir şeyler söylemek istemiyorum. Yağdan memnun muyum konusuna tekrar gelirsek, ortalama bir buçuk yılı buldu benim yağ değişimi yapmam. Hiçbir problem yaşatmadı. Bakım anlamında olsun, motor sesi, yani ne bileyim performans, motoru yağlaması olsun. Yani onlar da hiçbir sıkıntı yaşatmadığı için yine bunu tercih ettim. Zaten yurt dışındaki tanıdıklarıma falan da danıştığımda yine arabayla ilgilenen insanlara bu yağın bir tık daha bakım aralığını uzun sunduğunu söylüyorlar. Örnek veriyorum, Clio dörtlerde yurt dışı satılan araçlarda bakım aralığı mesela bir buçuk yıl arkadaşlar. Bizde bir yıl. Yani bu ülkeye girerken sisteminde bir yıl ayarlanıyor ama yurt dışı araçlarda gördüm, yani ben ekranlarını da gördüm. Bir buçuk yıl olarak gösteriyor. Kilometre olarak da yine daha yüksek oluyor. otuz bin kilometreye kadar kullanabileceğinizi söylüyor size firma. Ama Türkiye'ye girdiğinde birazcık da ben bunun artık yağ satışı ve bakım aralıklarını sıklaştırarak ticari para kazanma amaçlı olduğunu da düşünüyorum. Tam emin olmamakla birlikte kimseyi de yanıltmak istemem ama daha kısa tutuluyor bizim ülkemizde. Ona da değinmiş olalım. Yine aks körüğüm bir tanesi yırtılmış. Onu da değiştireceğiz. Çok sıkıntı çıkartıp çıkartmayacağı ile ilgili pek bir fikrim yoktu. Ama değiştirirsen iyi olur dediler. Çünkü zamanla aksa da sıkıntı yaratabilirsin dediler.
O yüzden aks körüğümü de değiştireceğim. Bakım yapılırken böyle küçük küçük görüntüler alacağım. Bütün bakım aşamasını tekrar yeniden çekmeyeceğim arkadaşlar. Diğer zaten bakım videomda da çekmiştim. Ustalar işlerini yaparken onları rahatsız etmeden küçük küçük görüntüler alıp böyle aralara ekleyeceğim. Şu anda da e, yağ sadece şunu çekeceğim özellikle. Bu yağı boşaltırken ki hali ne hale gelmiş onu merak ediyorum. Büyük ihtimal siyahlaşmıştır, kararmıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü uzun bir aralık oldu. Bakalım ne çıkacak. Yine e, orada serviste de ufak ufak görüntüler alacağız. Dediğim gibi onları da ekleyeceğim. Yağ bakımından sonra da tekrar düşüncelerimi, fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Hem biraz da böyle sohbet etmiş olacağız arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Abonelikleriniz, o videolara yaptığınız beğeniler, yorumlar bizler için çok önemli. Çok büyük desteği oluyor bana. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Diğer yağ bakımı videomda da e, oldukça yorum geldi. Oldukça sorular geldi aslında. Ben bile bazılarını araştırıp cevapladım. Örnek veriyorum, ben beş V kırk kullanıyorum. İşte beş V otuz öneriyor servis. Sen niye kırk kullandın? beş V kırk mı olması lazım, otuz mu olması lazım gibi falan. Bayağı sorular vardı. Aslında arkadaşlar bunu belirleyen tamamen yaşadığınız bölgenin sıcaklığı, iklim koşulları otuz veya kırk olmasını değiştirebiliyor. Bir diğeri de e, arabanın kilometresine göre de belirlenebiliyormuş. Mesela yüz bin kilometrenin altındaysa beş V otuz, yüz bin kilometreye yakın ve üzerindeyse beş V kırk kullan falan diyorlar. Ben beş V kırk tercih ediyorum. Vallahi bir rahatsızlığını da görmedim. Ustalarıma da danıştım. Zaten yağı alırken yağın sitesine girdiğinizde yağ öner diyorsunuz. Oradan aracınız özelliklerini girdiğinizde size doğru yağ olarak da zaten bunu öneriyor. R N yedi yüz on kodunu da karşılıyor bu yağ aynı zamanda. O yüzden hani bir e, sıkıntı olduğunu düşünmüyorum beş V kırkta. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi servise de geldik zaten. Servisin önündeyiz. Ustalarla bir görüşelim bakalım. Ustalarımız ne alemde. Ona göre saat üçteydi randevumda. Bir yarım saatimiz var. Bakalım neler olacak.
Evet sevgili dostlar, bakımdan çıktık. Bakımımız biraz uzun sürdü. Aldığım aks körüğünü yanlış almışım. Daha doğrusu veren arkadaş yanlış vermiş modeli söylediğim halde. Onun gelmesini bekledik biraz. O geldikten sonra aks körüğünü değiştirdik. Yenisiyle normalde bakım bu kadar uzun sürmeyecekti. Aks körüğünü de halledince suyumuz eksikti, motor suyumuz. Onu tamamladım ustayla birlikte. Yine genel bir kontrollerini yaptık. Zaten aks körüğünün eskisiyle yenisi arasındaki farkı da şimdi videoda yine bu bölüme koyarım. Bir bakarsınız arkadaşlar. Ciddi fark var. Havada kararıyor mu bakayım? Evet, şöyle daha rahatız. Yağımız da değiştiğinde arkadaşlar çıkan yağı şimdi onu da eklerim zaten, görürsünüz. Bayağı bir fark oluşmuştu. Yine hava filtremde hem motor hava filtresinde hem polen hava filtresinde de ciddi fark vardı arkadaşlar. Yani bayağı kirlenmişlerdi, eskimişlerdi. Artık değişmesi gerekecek bir zamana gelmiş yani. Biraz geçirmişim bile. Eskileriyle yenileri arasındaki farkı zaten videonun buralarına ekleyeceğim, görürsünüz. Ciddi fark etti. Yağım da simsiyah çıktı haliyle. Bayağı bir zaman geçmişti. Yeni yağımızı koyduk. Motorun sesi yine biraz değişti. Daha bir rahatladı diyebilirim. Böyle bir sakinlik oluştu yani motorda. Şimdi bir iki gün kullanacağım. Yine bir eksik hissettiğim bir şey var mı yok mu kontrol edeceğim. Eksik bir şey hissedersem yine ustama bir danışacağım ya da uğrayacağım artık. Bir problem görünmüyor ama. Bakım süreçleriyle de ilgili arkadaşlar ufak ufak videolar aldım. Neler yapılıyor gibisinden. Öyle küçük küçük, çok ustaları hem rahatsız etmek istemedim çalışırken. Hem de daha önceki bakım videosunda zaten çekmiştim onları. Yani tane tane hepsini sürekli göstermekte pek alemi yok diye düşündüm. Videonun sonuna doğru da zaten şimdi onu da ekleyeceğim. Ee, göreceksiniz. Ustam e, bakım ışığını sıfırlarken orada görmüşsünüzdür. yirmi bin kilometre ya da bir yıl olarak görünüyor. Avrupa'da olsa dediğim gibi bu otuz bin kilometre veya bir buçuk yıl olarak araçlarda var arkadaşlar. Bunu bizim ülkemizde yirmi bin kilometre veya bir yıl olarak yapıyorlar. Dediğim gibi ben satış politikası olduğunu düşünüyorum ama tabii ki bilemiyorum tam olarak çok detaylı. Sizin bu konuda fikriniz varsa siz de onu yorumlarda yazabilirsiniz. Moly yağ kullanan, Liqui Moly yağ kullanan benim gibi arkadaşlar varsa tecrübelerini yazabilir arkadaşlar. Veya benim şu an bahsettiğim şeylerle ilgili olarak yanlış söylediğim, eksik söylediğim bir şeyler varsa onları siz söyleyebilirsiniz. Videoyu izleyen arkadaşlara da, yorumları okuyan arkadaşlara da fikir olur.
Benim hani düşüncelerim, fikirlerim böyleydi Liqui yağ ile ilgili. Gayet de memnunum. dört litre civarı, dört buçuk litreye yakın bir miktar koyuluyor zaten. Bir kısmı arttı şöyle, onu da eklerim videoda görürsünüz. Ee, o artan kısmı yine yedek olaraktan aldım. Belki yağ eksiltme yapar, bir şey olur, lazım olur. Yanımda bulunsun dedim. Şimdi onu evde bir yere muhafaza ederim ben. Bu yılki yağ bakımımızı da artık yaptık. İnşallah seneye daha böyle aralığı çok açmadan yaparım diye düşünüyorum. Şöyle bir yıl, bir buçuk yıl gibi, bu iki yıla yakın oldu zannedersem. Bir, bir buçuk yıl arasında bir süreçte artık bir dahaki yağ bakımımı aksatmadan yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım bu içerikler işinize yarıyordur. Umarım ilginizi çekiyordur arkadaşlar. Eğer işinize yarıyorsa, ilginizi çekiyorsa videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Merak ettiğiniz, önerdiğiniz her konuda da yorum yazarsanız sevinirim. Bunlar hem izleyenlere hem bana tecrübe oluyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yine arabayla ilgili birkaç tadilatım olacak. Onları da videoya çekeceğim. Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı güzel günler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.